Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bakalım neler çıkacak, şifalanın, hep mutlu olun. Temenni dileğim budur. Siz mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum dostlarım. Kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek abone olabilirsiniz. Emeklerimin karşılığında videomu beğenerek başlayabilirsiniz dostlarım. Videoyu beğenin ki ben de emeklerimin karşılığını aldığımı göreyim arkadaşlar. Ben de motive olayım çünkü. Bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutun. Açıyorum güzel dostlarım. Evet. Birkaç gün sonra ağlayacaksınız. Böyle içinizi dökeceksiniz. Bayağı böyle bir rahatlayacaksınız arkadaşlar. Birkaç gün sonra ağlamanız var. Ama bu ağlamak size iyi gelecek. Bayağı böyle bir içini rahatlatacaksınız. Bakın bu da fincanınızın içi. Şöyle göstereyim. Bakalım neler çıkacak güzel dostlarım. Siz bir taşla iki kuş vuracaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir taşla iki kuş vuruyorsunuz. Her şey mükemmeliyetçi olacak. Yani bayağı böyle bir rahatlayacaksınız. Bir taşla iki kuşu vurunca önünüz açılacak. Ferahlayacaksınız. Düzene girecek hayatınız. Her şey daha özel olacak sizin için. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Bu aralar sizi çok agresif ve bayağı böyle bir de sinirli gördüm arkadaşlar. Sabırsızlık var, sinirli hali, atalet hali, yorgunluk hali hepsi birikmiş. Yani ailenizde sanki böyle kavga çıkmış iş yerinde. Bu konuda çok, çok dikkatli olun arkadaşlar. Enerjinizi yani böyle bir sinirlik halinde harcamayın. Çünkü enerji size çok lazım. Yani böyle ufak tefek şeyler için niye kendinizi yorup üzesiniz ki? Değmez yani, harcamayın. Çünkü enerjiniz size lazım. Her zaman pozitif enerji olmamız lazım ki önümüz açılsın dostlarım. Burada 4 tane kara kedi şahlanmış bir şekilde. Bu 4 kişi sizin hayatınıza girmeye çalışıyor. Sizin moralinizi bozmaya çalışan bu 4 kişi var. Bu 4 kişiye çok dikkatli olun, temkinli olun derim güzel dostlarım. 4 kişi tanıyor musunuz? Bunların ikisi bayan, ikisi erkek. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Burada arkadaşlar saygısız biri var size karşı. Son zamanlarda bu kişinin saygısızlığı daha da bir artmış. Sizi daha da bir uğraştırmaya, üzmeye çalışmış. Bu kişinin haddini bildireceksiniz. Böyle saygısız olmaz, tavırlar olmaz. Çünkü gitgide size karşı değişen biri ya da biri onu gaza mı getirdi, biri onu doldurdu mu? Bunu öğreneceksiniz dostlarım.
Geçmişte biri size büyü yapmaya çalıştı mı? En yakınınızdaki kişi. Bayağı böyle bir şaşırıp üzülmüşsünüz. Yani ben en güvendiğim insana da mı artık bir şey yapamayacağım ya da anlayamayacağım, edemeyeceğim diyorsunuz. Ve bu kişi şu anda çekiyor, biliyor musunuz? Size yaptıklarından dolayı çekiyor. O yüzden hiç merak etmeyin güzel dostlarım. Şu an sıkıntılı bir süreçtesiniz ama bu süreç arkadaşlar geçici. Yani geçici bir süreç, öyle söyleyeyim, devam etmeyecek. Yakın bir tarihte o sıkıntınız, stresiniz gidiyor arkadaşlar. Ailenize son zamanlarda kızmışsınız biraz. Çok duygusallaşmışsınız. Kızmışsınız. Bu biraz sizi üzmüş ama aileniz de sizi üzmüş yani, öyle diyeyim. Ama siz bu sorunları çözeceksiniz, merak etmeyin. İkili ilişkilerde yaşadığınız bir gerginlik var. Birbirinize kızıyorsunuz. Bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz, yansıtıyorsunuz her şeyi. Bu biraz sizi üzmüş ama buna arkadaşlar dikkatli olun. Yani ayrılık bile olabilir, Allah korusun, dikkatli olun derim. Sevdiğiniz kişiyle alakalı dikkatli olun. Ekonomik anlamda biraz sıkışıklık var. Ama bir kadın gelip sizi bu sıkışıklıktan kurtaracak arkadaşlar. Bayağı böyle bir rahatlayıp bayağı böyle bir hafifleyeceksiniz. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Biri size negatif sinyaller veriyor. Olsun diyorsunuz, en azından neyin ne olduğunu öğrendim yani diyorsunuz. Negatif sinyaller veriyor. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir şeyi uzaklarda arıyorsunuz ama bence uzaklarda aramayın arkadaşlar. O şey çünkü çok yakınınızda. Uzaklarda değil. <clears throat> Çok yakınınızda olan bir şey var. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Biri sizi fark edecek arkadaşlar. Duruşunuzu, azminizi, hırsınızı biri sizi fark ediyor. Neyin ne olduğunu bu sayede anlamış oluyorsunuz. Sizi fark edecek, onu söyleyeyim size. Çok güzel bir fırsat doğabilir önünüze dostlarım. Şu an ekonomik anlamda bir durgunluk içindesiniz. Ama siz bu dönemi atlatacaksınız arkadaşlar. Bu stresli, sıkıntılı, durgunluk dönem gidiyor. Birine karşı o kadar ilgili, alakalısınız ki ama siz öyle değil. Siz de artık ona ilgili, alakalı davranmayacaksınız. O öyleyse ben de öyle yapacağım diyorsunuz. Ufak tefek böyle sağlık çeşitli sıkıntılarınız var. Küçük küçük problemler ama bunları büyütmeyin. Bunları atlatacaksınız dostlarım. Çaresi olmayan Allah dert vermesin.
Kısa mesafeli yolculuk yapacaksınız arkadaşlar. Bu yolculuklar size psikolojik anlamda bayağı böyle bir rahatlatacak yani bu yolculuklar. Öyle söyleyeyim size. Birkaç gün sonra size öyle güzel bir sevinç haberi gelecek ki böyle evin içinde çığlık atacaksınız. Yani o derece size mutlu bir haber gelecek dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada düğün var arkadaşlar. Halay çekiliyor. Ya ailenizin ya sizin burada düğün çıkmış. 1,5 ya da 2 yıl içerisinde. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Burada büyük bir füze var. Çok enerji olacağınız bir döneme geçiyorsunuz. Siz birkaç ay sonra çok olumlu, <clears throat> çok özel, güzel bir döneme geçiyorsunuz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bu da dedikodular kulağınıza gelecek. Bayağı sizin canınızı sıkacak, moralinizi bozacak birkaç dedikodu duyacaksınız. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Keyfiniz kaçmış ama keyfiniz tekrardan yerine gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. O kaçan keyfinizi tekrardan yerine getireceksiniz. Burada iki tane kurdele var. Biri bayan, biri erkek. Söz nişan var, evlilik var. Bu çok da uzun tutmayacaklar nişanı. Bir 5-6 ay sonra da evlilik var. Burada bir bohça çıkmış. Kadın bohçası. Burada bir kadın eline tesbih almış arkadaşlar. Söz nişan tepsisi var. Bir yere başvurmuşsunuz, haber bekliyorsunuz dostlarım. Bu başvurduğunuz yerden size haber var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Kendinizle alakalı arkadaşlar böyle ufak tefek değişiklikler yapacaksınız. Yani bu değişiklikler size bayağı iyi gelecek. Çok özel güzel değişiklikler olacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, T, Z, A, N harfi. Bu kişi sizi çok kıskanıyor arkadaşlar. Var mı çevrenizde böyle biri? Bu kişiye temkinli, bir tık daha böyle bir dikkatli olun derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birinden borç para alacaksınız. Siz en yakınınızdan bir borç para alacaksınız. Burada bakın çıkmışsa borç para veriyor.
Kalbinizin küt küt atacağı siz biriyle tanışıyorsunuz arkadaşlar. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Dediğim gibi kalbinizin küt küt atacağı çok özel güzel biriyle tanışıyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bir konuda çok hassassınız ama siz o konuda hassas olduğunuzu bile bile sizi böyle kırmaya çalışanlar var. Yani bu kişi şöyle söyleyeyim, üzmüş. Bayağı böyle bir üzmüş kişi. Gelip özür dileyecek ama siz bu özrü kabul etmeyeceksiniz. Çünkü hassas konunuzdan vuruyor yani, öyle diyeyim size. Birine böyle çok faydalı olmaya çalışıyorsunuz. Onun için seçimler yapıyorsunuz, alttan alıyorsunuz, sırf o iyi olsun. Çok böyle özen gösteriyorsunuz o kişiye. O kişiyi kurtaracaksınız arkadaşlar. Hem maddi hem manevi bir şekilde kurtarıyorsunuz. Ötelediğiniz, böyle ertelediğiniz bazı konular var. Siz bunlardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Yani ötelediğiniz neyse, bu sıkıntı, stres neyse bundan adım adım kurtuluyorsunuz dostlarım. Size artık bir kartları böyle açık olmayacak. Hep kapatmış kapatmış. Bir şeyleri söylememiş söylememiş ama artık söylüyor. Böyle kartları tamamen açıyor. Açık oynuyor yani, öyle söyleyeyim size. Burada çok anaç bir kadın var. O kadar çok anneci, o kadar çok anneci insanlara da öyle davranıyor. Anne gibi. Çok iyi niyetli, sorumluluk sahibi olan biri bu. Siz bu kişiden büyük bir destek alacaksınız. Yani çok manevi anlamda destek verecek size. Bu kişi bayağı böyle bir sizi rahatlatacak yani, öyle diyeyim size. Yoğunlaşmanız gereken konu var arkadaşlar. Bayağı böyle bir yoğunlaşıyorsunuz. Azimlisiniz, hırslısınız. Bu konuda dikkatli, temkinli olun. Çok güzel karşılığını adım adım alacaksınız güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim. İki tane bir şey satın alacaksınız siz yeni yılda. Yani kredi çekip ya da biraz biriktirip mi bilmiyorum ama ailenizin de tabii ki buna desteği olacak. Siz iki tane bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Allah sağlık sıhhat versin. Bakın büyük bir parça sıkıntı düştü, gördünüz mü? Siz büyük bir sıkıntıdan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden acele etmeyin. Çok fazla üzüp yıpratmayın kendinizi. O iş düzelecek. Hayrına doğru gidecek yani, öyle diyeyim size.
Ankara, Ceyhan, İzmir arkadaşlar size büyük bir açılımda bulunacak. Ankara, Ceyhan, İzmir. Onu net söyleyeyim size. Dileğiniz su gibi akıyor. Umarım ömrünüz de su gibi akar güzel dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak güzel dostlarım. Burada biri o kadar çok yalan söylüyor ki ama artık yalan söyleyemeyecek. Süt dökmüş kediye dönecek. Çünkü yalan söylüyor söylüyor hayatının bittiğini yeni farkına varmış. İnsanların ondan uzaklaştığını yeni anlamış. Artık bu kişi kimseye yalan söylemeyecek, size de söylemeyecek dostlarım. <clears throat> Burada arkadaşlar eski bir ev var. Eski bir tavan var, sarkmış. Kırık dökük pencereler var, onu söyleyeyim. Siz bu eski evi onaracaksınız. Maddi manevi anlamda evi böyle bir neşe getireceksiniz. Böyle birine de böyle bir göstereceksiniz. Yani bir kişiye sanki böyle o evi onarıp da o evi güzelleştirip de o kişiye sürpriz yapacaksınız. Özel hayatınızda çok güzel değişiklikler var arkadaşlar. Bu değişiklikler size bayağı böyle bir iyi gelecek. Onu söyleyeyim, böyle kıpır kıpır olacağınız bir döneme geçiyorsunuz. Kendinize çok güzel şeyler fark edeceksiniz. Ve bunu da hayata sunacaksınız güzel dostlarım. Sevdiğiniz kişiler size ilgisini biraz azaltmış. Bu da size içten içe eksikliğinizi göstermiş arkadaşlar. Mutsuzsunuz. Yani zihninizi kurcalayan bazı olaylar var. Ama siz bunlardan birkaç ay içerisinde kurtulacaksınız. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Birkaç sene önce çok üzücü bir olay geçirmişsiniz. Şöyle söyleyeyim, oturmuş böyle bir hilal gibi duruyorsunuz sanki. Ama artık o konu aklınıza gelmeyecek. Geçmişte neye üzüldüyseniz geride bırakıyorsunuz. Hayatınızla ilgili yeni yeni çok güzel böyle adımlar atacaksınız dostlarım. Bu da size çok iyi gelecek. Sizi motive edecek yani, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, geçmişi artık geride bırakıyorsunuz. Geçmiş size bir şey kazandırmıyor. Maddi, manevi sizi üzüyor. Hala üzüyor. Hiçbir şey kazandırmıyor. Her şeyden de böyle eksik kalıyorsunuz bu sayede. O yüzden artık geçmişi unutup geleceğe bakıyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan gelecek, geçmiş değil. Siz çok güzel bir projeye imza atıyorsunuz dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok özel olacak bu proje sizin için. Bayağı böyle bir sevinip yükseleceksiniz.
Birinden artık vazgeçmiyorsunuz. Ne yapsanız ne etseniz de vazgeçmeyip o kişinin hayatında olmaya çalışıyorsunuz. Ve olacaksınız da güzel dostlarım. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. Şekillendiriyorsunuz hayatınızı. Yani biraz sizi yorgun ve bitkin gördüm. İlişki konusunda biraz huzursuzsunuz. Ama bundan kurtulacaksınız. Merak etmeyin güzel dostlarım. Siz bir şey için böyle uğrunda mücadele ediyorsunuz arkadaşlar. Merak etmeyin, o mücadele ettiğiniz konu neyse onu kazanacaksınız güzel dostlarım. Bir meslek sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. O kadar çalıştım, çabaladım, sınava girdim, koşturdum, ettim, uzağa gittim, yakına gittim diye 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 diye. Artık hedefinize, mesleğinize kavuşacaksınız. Bu işi noktalıyorsunuz dostlarım. Piyasada bir durgunluk var. Tabi bu durgunluk herkeste var şu anda. Bu durgunluktan kurtuluyorsunuz dostlarım. Baya böyle bir rahatlayıp hafifleyeceksiniz. Onu net söyleyeyim size. Bu da büyük bir bilezik çıkmış arkadaşlar. Evlilik yani demek. Bekarlar, evleniyorsunuz. Evli olanlar büyük bir mucizeyle karşılaşıyorsunuz. Bilezik çıkmış yani, onu diyeyim size. Burada büyük bir şamdan var. Bu şamdan yanıyor. Yani iş hayatı yolda, evlilik hayatı yolda, yeni bir iş kapısı yolda. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Kısmetiniz birkaç gün sonra açılıyor arkadaşlar. Merak etmeyin, adım adım yavaş yavaş kısmetiniz açılıyor güzel dostlarım. Ummadığınız bir anda sizin elinize bir para geçecek arkadaşlar. Bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Bir anda bu para geçiyor hesabınıza. Siz geleceğinizle alakalı arkadaşlar kötüleri çıkarıp iyileri tutup uzun vadeli bir plan yapacaksınız. Sizin bu planınız da gerçekleşecek ama onu net söyleyeyim size dostlarım. Evet arkadaşlar, kahve falı yorumunuzu yaptım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.